Değerli izleyenlerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan tarihiyle bir çift mavi gözlülüğünü başkenti Ankara'dan sizlerle beraberiz. Hanımları da yanına da beyleri de birlikte ekran başına davet ediyorum. Çünkü hanımlar dişi kuşlar, evleri yaparlar biliyorsunuz efendim. Evleri yaparlarken beylerden de destek alırlar tabii ki. Bu alanda geldiğiniz zaman ev tekstil ürünleriyle alakalı aradığınız her şeyi A'dan Z'ye bulabileceğiniz bir kuvvetli bir işletmenin kuvvetli girişimcisiyle, sahibiyle tanıştıracağım sizleri. Zafer Yarar Beyefendi ile beraberiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Bizleri burada güler yüzünüzle uzman kemik ve aile kadronuzu ağırladığınız için çok iyiyiz. Teşekkür ederiz. Ben ekran başındaki meraklı izleyenlerimizi daha fazla bekletip heyecanlandırmadan hem sizleri hem şirketimizin tarihçesini hem de ileriye yönelik hedeflerimizi öğrenmek amaçlı sorularıma geçmek istiyorum.
Buyurun.
Öncelikle biraz sizlerden bahsedelim. Ne kadardır sektördeyiz? Güçlü bir tecrübeye sahibiz. Bizler bildik. Ekran başındaki izleyenlere de sizler bildirin.
Biz e, iki bin yediden beri tekstil üzerine çalışıyoruz. E, daha önce semt pazarlarında başladık. Daha sonrasında e, mağaza açarak bu işe devam ediyoruz şu anda.
İşin dibinden aslında geldik. Ne olduğunu, mutfağını öğrendik ondan sonrasında da.
Aynen öyle.
Ama siz tabii e, patron koltuğuna oturup da sırtını yaslayanlardan değilsiniz. Bizleri izlerken ekran başındaki izleyenlerimize de vermek istediğim bir şey var. Biz geldiğimizde Zafer Bey işletmede bile değildi.
Evet.
Zafer Bey neredesiniz diye sorduğumuzda biz de böyle biz çalışıyoruz hala dedi. Patronsunuz oturun dedim, olmaz dedi. Siz çok alçak gönüllü beyefendisiniz bu konuda.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi bakıldığında ürünlerimiz oldukça e, fazla kaliteli. Bu alanlarda da bin bir çeşit ürüne ev sahipliği yapıyorsunuz.
Evet.
Yelpazemizden bahsetmek gerekirse ürün çeşitliliğimize neler var?
Şimdi ev tekstil üzerine e, perde dışında bizde yok yok. Yani bütün markalar, aklınıza gelebilecek ev tekstili üzerine her çeşit bizde mevcut. Her bütçeye uygun ürün bulunduruyoruz. Buna çok dikkat ediyoruz. Yani üst grup, alt grup. Bu anlamda elimizden geldiği kadar kaliteli ürünler getirmeye çalışıyoruz. Müşteri memnuniyeti çok önemli. Böyle bir e, burada hem çalışanlarımız arasında hem de müşterilerimiz arasında böyle bir aile havası var. İnsanlar gelip burada rahatça alışveriş yapabiliyor. E, sattığımız ürünlerin sürekli arkasındayız. Müşterilerimizi bu konuda mağdur etmeyiz kesinlikle. Dediğim gibi kalite ön planda. Mümkün mertebe e, en güzel ürünleri, bol çeşit ve güler yüz. Yani bizim prensibimiz bu.
Bu şekilde ilerliyoruz.
Şimdi aslında izleyenlerimize bütün detayları aktarmış olduk.
Evet.
E, kümeleşme ile birlikte de e, e, perde haricinde biliyorsunuz ev tekstil ürünlerinin her birini hanımlar çok fazla böyle girdikleri anda bir mağazadan alıp çıkmak isterler.
Evet.
İşte nevresimimi de alayım, aman havlumu da alayım, aman hurcumu da alayım deriz. Daha da sayamadığımız nice ürünlere burada ev sahipliği yapıyorsunuz.
Evet.
E, üretim haneden biraz bahsetmek gerekirse üretici firmalıkta yapıyor musunuz yoksa belli başlı kalite markalardan mı çalışıyoruz?
Şimdi biz üretime e, girmedik. Belli başlı markalarla zaten çalışıyoruz. Bunun yanında da piyasadan da çok ürün topluyoruz. Mümkün mertebe çok geziyorum ben. Hani yeni çıkan ürünleri hep yeniliğe, yenilik peşindeyiz. Müşteriye mümkün mertebe elimizden geldiği kadar yok dememek için her çeşidi bulunduruyoruz. Ama üretim sektörüne henüz girmedik. Ee, belki ilerleyen dönemlerde düşünebiliriz kendi markamızla.
Sürpriz olarak kalsın.
Evet.
Şimdi tekstil denildiği zaman tekstil aslında çok geniş kapsamlı bir alan ama ev tekstilinde moda sürekli değişiyor. Şimdi eskinin dantelleri ne yazık ki kalmadı. Onların yerine çok daha farklı böyle işte e, işlemeler, modeller vesaire var. Artık onları sizler bir üstad olarak daha iyi biliyorsunuz bizden.
Evet.
Sürekli moda değişiyor, sürekli trend değişiyor. Nevresimlerde, havlularda önceden oyalı havlu bulunmazdı mesela. Evet. Hanımlar alırdı, evlerde kendileri işlerdi. Ama şimdi ne kimse yapmak istiyor ne de yeni trend ürünleri bulmak istemedikleri yerlere gitmek istiyor. Burada bunların her biri mevcut ama sizlerden dinleyelim. Nasıl sağlıyorsunuz bu moda takibini?
Şimdi artık o eskiden kaldı. Dediğiniz gibi müşteri geliyordu, işte bizden havlu alıyordu. Kendisi güpür yapıyordu, oya yapıyordu, işleme yapıyordu. Ama şimdi hepsi hazır mevcut. Direkt üretiliyor. Hazır bir şekilde alıyoruz. Çok fazla talep eden de yok şu anda. Yani belki yüz kişiden bir tanesi geliyor. Güpür var mı, oya var mı falan diyor. O işler bitti. Şimdi her şey hazır yapılıp sunuluyor.
Sergiliyor ama moda takibini de sizler gerçekleştiriyorsunuz.
Aynen. Tabii tabii onları, onların takibini biz yapıyoruz tabii.
Şimdi evlerde yaşadığımız en büyük sıkıntıdan bahsetmek istiyorum ben. Ee, hanımlar da beni destekleyeceklerdir inanıyorum. İşte danteli uydururuz, kırlenti uydururuz ama o nevresim yatak ölçüsüne bir türlü uymaz. Çok beğeniriz, alırız gideriz ama yatağa küçük gelir, geliriz aynısını bulamayız. Bunlarla alakalı çalışma standartlarınız var mı? Yoksa istenildiği takdirde, hani sadece nevresim için değil tabii ki diğer ürünler için de geçerli bu soru. İstenildiği takdirde istenilen ebatlarda aynı modeli üretip de verebiliyor muyuz?
Şimdi zaten kabul, piyasada kabul edilen bir standart var. Nevresimde işte tek kişilik, çift kişilik. Şimdi bir de e, tek kişilik yataklarımız biraz daha büyüdü. Onların ebatları farklı olabiliyor. Bunun yanında da ayrıyeten müşterilerin özel olarak yaptırdıkları yataklar oluyor veya yorganlar oluyor. Ölçülerini bize söylüyorlar. Biz onları temin edebiliyoruz. Ama genelde bu, burada çok sıkıntı yaşamıyoruz. Çünkü piyasada kabul edilen bir standart var. Markaların öncülüğünde. Hazır standart müşteriye soruyoruz biz. Burada ürün satarken nevresimiz verirken yorganın ölçüsünü soruyoruz. Hani mağduriyet yaşamasın diye. Çünkü sizin dediğiniz gibi ya götürüyor büyük geliyor ya küçük geliyor.
Sorarak yani bu işi aşıyoruz. Yardımcı oluyoruz bu konuda.
Huysuzlanıyoruz öyle olduğunda Zafer Bey. Niye biliyor musunuz? Eve bir gidiyoruz. Hadi çarşafı bir şekilde dolduruyoruz da o yorgan o nevresimin içine bir türlü girmiyor. Bir yerini katla, bir yerini iğnele. Artık böyle bir şey de kalmadı pek fazla.
Şimdi bununla ilgili bazen bir müşteri geliyor, işte küçük oldu, büyük oldu falan. Zaten bizim buradaki ayrıcalığımız işte biz burada devreye giriyoruz. Yani müşteriyle birebir muhatabız. Şimdi bizim müşteriye bu şekilde yaklaşımımızdan biz çok fayda gördük. Çünkü müşteri müşteriyi çekiyor. Yani müşteri buradan memnun olup gittiği zaman bize ekstra müşteriler geliyor. Başkalarına tavsiye edebiliyor. Biz Etimesgut'ta oturuyoruz. Mağazamız Etimesgut'ta. Bize örnek veriyorum Keçiören'den, Balgat'tan, Yenikent'ten, Sincan'dan müşteriler geliyor. Bunun sebebi de şu. Burada alışveriş yapan müşterilerimizin işte eşine, dostuna, yakınlarına bizi tavsiye etmesi.
Evet, buradan Ankara'yı bilmeyenler için de e, sayılan semtlerin arasındaki uzaklık mesafesinden biraz bahsedelim. En azı yirmi dakikadan olan bahsediyor ve o yirmi dakikalık mesafe için insanlar kalkıp buraya gerçekten geliyorlar.
Evet.
E, ben bu durumu hem gördüm hem de sizlerin anlatmasıyla birlikte bağdaştırdım.
Evet.
Bu çok güzel bir aslında şey, ayrıcalık. Çünkü sizler genelde böyle yerlerde şu vardır: denenmez. Neden denenmez? Niye denenmez?
İşte şimdi biraz da böyle hani burada kurumsalları falan kötülediğim yok. Onlar da gerekli. Onlar da bazı kurumsal firmalarda onlar olamayabiliyor. Yani birebir işte götür getir, denedim, açtım, kapattım, o işler olmuyor. Ama bizim burada dediğim gibi biz burada aslında böyle mahalle arasında bir yeriz. Cadde üzerindeyiz ama genelde müşterimiz mahalle müşterisi. Onlar da eşine dostuna tavsiye ediyor. Yani bu bir aile olduk biz burada insanlarla.
Ya bu biraz da sizin ürününüze güvenmenizle kaynaklı.
Ha, ürünümüze tabii ki güveniyoruz.
Bir alçak gönüllü davranmayın Zafer Bey Allah aşkına.
Hayır ama biz <laughs> öncelikle çeşidimize ve ürün kalitesine güveniyoruz.
Kesinlikle.
Yani bir müşteri ürünü alıp götürüyor. Olabiliyor. Bazen ürünlerde sıkıntı olabiliyor. Biz satarken nasıl güler yüzle satıyorsak ürünü geri alırken de aynı şekilde güler yüzle geri alıyoruz. Müşteriyi memnun ediyoruz. Bu da bize müşteri sağlıyor.
Bu da sizlere müdavim olmayı sağlıyor kesinlikle.
Yani kesinlikle evet öyle.
Peki merak ediyorum, buraya gelen çok fazla e, isim var, çok fazla insan var ciddi anlamda. Herkes bir yerde olabiliyor bir anda. Burayı zar zor kapatabildik. E, bu alanda bu kadar çok görmesindeki, talep görmesindeki nedenlerden bir tanesi tabii ki de sizin güler yüzlü olmanızla kaynaklanıyor.
Evet.
Ama onların burada bir ayrıcalığı var aslında. Bu ayrıcalıklardan biraz bahsetmek gerekirse neler söylenebilir?
Şimdi birinci öncelik zaten sizin söylediğiniz gibi güler yüz. Bu çok önemli. Yani insanlar buraya geldiği zaman böyle kendi mağazasına girmiş gibi oluyor. Böyle insanları sıkmıyoruz. Açıyorlar, paketleri geri geliyor, açıyorlar, deniyorlar. Bizim burada yorgan, örnek veriyorum, nevresim alacak. Yorganımız var. Açıyoruz, nevresimi gösteriyoruz. Yukarıda yatağımız var. Yatak üzerinde denetiyoruz. Birincisi bu. İkincisi e, çeşidimiz çok fazla bizim. Yani dediğim gibi biz kendi ev tekstili üzerine e, elimizden geldiği kadar yok dememek için Model takip ediyoruz. E, markaları takip ediyoruz. Kaliteli ürün satıyoruz ve bol çeşit. Yani bu, bu işteki zaten püf nokta şu. Yani müşteri geldiği zaman herkes aradığı şeyi bulacak. Renk önemli. Bizim işimizde renk çok önemli. Mesela siz az önce söylediniz ya işte çarşafta, nevresimde biri geliyor siyah nevresim istiyorum diyor. Biri kırmızı istiyorum diyor. Önemli olan bu. Çeşidi takip ederseniz müşteri de buraya geldiği zaman her aradığı şeyi bulursa ister istemez böyle bir alışkanlığı oluyor. Ya ben şu bana lazım diyor. Tamam, bu Zafer Tekstil'de vardır diyor. Veya yakınına bunu söyleyebiliyor. Biz bunun örneklerini çok yaşadık. Biz ürün alırken ya bu renk satmaz diye almıyoruz. Her malın bir müşterisi mutlaka oluyor. Her rengin bir müşterisi oluyor. Bizim hedefimiz bu. Bol çeşit.
Bunu da sağlıyorsunuz.
Ve en önemli şey de yani buraya mağazaya girdiği zaman müşteri rahat olacak. Güler yüz çok önemli. Kendi iş, kendi mağazası gibi ürünleri rahatça karıştırabilecek. Bayanlar biliyorsunuz çok böyle kararsız kalıyorlar. Çeşit fazla olunca dokunmayı seviyor.
Dokunmayı severiz alırken.
Aynen öyle. Özellikle kutulu ürünleri merak ediyor. Tamam, üzerinde fotoğraf falan oluyor ama insanlar dokunmak istiyor.
Evet.
Açılmış halini görmek istiyor. Biz de bu konuda yardımcı oluyoruz insanlara. Sağ olsunlar, onlar da bizi yalnız bırakmıyorlar. Alışveriş için buraya geliyorlar. O da bizi motive ediyor. Daha çok çalışmamıza sebep oluyor.
Genelde böyle yerlerde bir psikolojik baskı olur hep gelen müşterilerin e, üzerinde. İşte e, firma içi çalışanlar başımızda bekler, onu açmayın, bunu açmayın, şunu ellemeyin derler. Burada öyle bir şey yok. Gelin, karıştırın, alın ve gidin.
Şimdi burada en önemli şey şu. Ben yıllar önce şöyle e, bir örnek vereyim. İşte bir ayakkabı mağazasına gittiğim zaman işte hemen insanın tepesine geliyor. Nasıl bir şey istiyorsunuz? Ya yani bırak kardeşim, aslında ne istediğim şey şu. Beni rahat bırak, ben rahatça gezeyim. Zaten beğendiğim ürün için ben sizi çağıracağım.
Evet.
Yani biraz ben bu konuda empati yapmıştım. Şimdi kendi iş yerimde ben onu uyguluyorum. Ee, çalışan arkadaşlara da şunu söylüyorum. İnsanlar girdiği zaman bırakın gezsin. Zaten sana ihtiyacı olduğu zaman çağırıyor. Yardımcı olabilir misiniz diyor. Yani bu cümleyi duymayana kadar insanları rahat bırakın gezsinler.
Kesinlikle psikolojik baskı her zaman uzaklaştırır.
Aynen. Biz o baskıyı kurmuyoruz. Ya burada empati yaparak e, çalışan arkadaşlara özellikle ben bunu çok söylüyorum. İnsanları rahat bırakın. Çünkü herkes aradığı şeyi bir şekilde istediği şeyi biliyor. Biz devreye girmemiz gereken yerde devreye giriyoruz. Onun dışında insanlar rahat bir şekilde alışveriş yapıyor.
Gerçekten çok e, dört dörtlük bir firma kurmuşsunuz. Yılların emeğiyle vermişsiniz.
Teşekkür ediyorum.
Göz arkasında bir yorgunluk var ama o yorgunluğa değdiğini düşünüyorum ben. E, ayakta sürmeden girdik ama dükkan dolup taşıyor, dolup taşıyor sürekli.
Şimdi e, tabii yılların bir emeği var bizde. Takdir edersiniz ki e, bu Covid nedeniyle bir buçuk senedir biz de zorluklar yaşıyoruz. Onun yorgunluğu var. Yani biliyorsunuz çarpma, çalışma şartları, Ekonomik şartlar, ayakta durmak çok önemli. Yani e, bunlar tabii bizi yordu ama hiçbir şeyimizi kaybetmiş değiliz. Enerjimizi toplayacağız.
Gençliğimiz var.
Aynen öyle. İnşallah daha güzel günler, daha güzel şeyler yapmak için mücadele ediyoruz.
Çalışmaya devam edeceğiz.
Edeceğiz de yani.
Hazır söylemişken gelecekle alakalı planlarımızdan biraz bahsetmek gerekirse ser verip sır vermeden neler söyleyebiliriz?
Şimdi şöyle, e, ticaret yapan her insan sürekli büyümek ister. Ya da çağa ayak uydurmak ister, teknolojiye ayak uydurmak ister. Bizim de tabii hedeflerimiz var. Bu Covid nedeniyle bazı hedeflerimiz vardı. Ertelediğimiz hedeflerimiz vardı. İnşallah nasip olursa biz bu hedeflerimizi gerçekleştirmek için şu anda hazırlık yapıyoruz. Nedir hazırlık? Ben dediğim gibi daha öncesinde küçük bir dükkanımız vardı. Şimdi biraz daha büyüttük. Amacımız şu: buranın iki misli, üç misli daha daha güzel bir yer açabilmek, daha çok çeşit koyabilmek. Hedefimiz bu. İnşallah nasip olursa yaparız diye düşünüyorum.
Olacaktır. Bu hırsla, bu azimle olacaktır.
İnşallah.
Öyle ki e, Zafer Bey'in evladı da orada buna en büyük destekçilerden bir tanesi. Burası zaten bildiğiniz bir aile kadrosu. Yani e, aileden olmayanlar da artık aileden olmaya başlamışlar burada.
Şimdi biz çalışırken burada e, sağ olsun öncelikle eşim çok yardımcı oldu. Yani biz, evet, yani onun sayesinde zaten burada e, onun müşterisi çok fazla.
Buradan sevgilerimizi gönderiyoruz.
Gelen onu soruyor. Sağ olsun onun emeği çoktur. Sonra diğer çalışan arkadaşlarımız da yıllardır bizimle beraberler. Dediğim gibi biz burada bir aileyiz. O düşünceyle hep çalışıyoruz. İnsanlar da bizi hep öyle gördüler. Hep güler yüzlüyüz. Özellikle eşim bu konuda çok iyidir. Sağ olsun. Onun sayesinde bayağı büyüdük. Yani çünkü e, bundan bir beş yıl öncesine kadar ben yalnız çalışıyordum. Sonra eşim yanıma geldi. Onun yanıma gelmesi tabii beni hem güçlendirdi, hem çalış.
Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın mutlaka vardır diyoruz efendim. Bunu da buyurunuz bir erkeğin ağzından kendi kulaklarınızla duyuyorsunuz.
Aynen öyle. Şimdi bizim bu mağazanın olmazsa olmazı oldu. O olmazsa olmuyor. Müşteri geliyor, ille onu soruyor, eşimi soruyor. O olmazsa olmuyor. Yani bizim olmamız artık yetmiyor. Bu saatten sonra tabii şimdi artık vazgeçilmez oldu.
Vazgeçilmez oldu. Vazgeçilmez oldu. Teşekkür ediyorum ben bu değerli kıymetli vakti bizlere ayırıp bu sohbeti gerçekleştirdiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ekran başındaki izleyenlere son olarak söylemek istedikleriniz varsa onları da alalım. Sonrasında röportajı sonlandıralım.
En son şunu söylüyorum. Bizi izleyenlere, bizi izleyip de ya ben o mağazadan alışveriş yapmıştım, oraya gitmiştim diyen bütün müşterilerime buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü bizim buralara gelmemize sebep onlar. Sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Her zaman bekliyoruz.
Size de teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Bizi memnun ettiniz.
Bizler teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Sizler de güler yüzünüzü bizleri ağırladığınız için bizler çok memnun olduk. İyi ki tanıdık, iyi ki tanıştırdık diyoruz efendim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, ve sizlere diyoruz ki aslında çok güzel bir kapanış yaptı. Benim üstüne söz söylememe gerek bile yok ama bana damdan düşeni getirin demişler. O yüzden esnaflar birbirine destek olmazsa sanmıyorum ki bir yerlere gelebilelim. Dürüst ticaretinizle birlikte anılın çok isterim. Burada dürüst ticaretiyle birlikte anılan Zafer Bey'i kendinize örnek almanızı canı gönülden ben dilerim. Müşterilere sıkmayın, psikolojik baskı yapmayın bizlere. Teşekkür ediyoruz. İş ve başarı tekrar sizlerle olacak. Hoşçakalın.